Hadi be Selim. Kendini de kararttın, bizi de bitirdin, hadi.
Ne yapayım Gökçe? Sen söyle ne yapayım? Git bana şunu yap de yapayım. Git şuradan atla de atlayayım.
Abi kafana takmayacaksın. Her şey olacağına varır sonuçta.
Bu öyle olacağına falan varamaz. Bu işte hiç olmaz. Hayır kız bir de o kadar haklı ki. Hem de kendi baktığı yerden öyle haklı ki.
E, doğruya doğru, haklı. Yani o Merve olayı hiç olmamış. Seni görünce koşup boynuna atlamasını beklemek de olmaz şimdi.
Olmaz tabii ya. Ama en azından benimle konuşmasını sağlamam lazım. Yoksa ben biterim, ben size söyleyeyim. Eğer bunu yapamazsam bu aşk yakar bitirir beni yani. Ya bu öyle bir dert ki. Ya da ben size anlatacak kelime bulamıyorum.
Belki biz de biliyoruzdur o derdi be abi. Ha?